Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Allah-u Teala'ya hamdü senalar olsun. Bugün fıkıh derslerimizden yeni bir dosya açıyoruz. Devlet ve Siyaset bölümü. dört yüz doksan birinci videomuz olmuş fıkıh dersleriyle alakalı. Bu dersimizde İslam'da anayasa, devletin temel ilkelerini göreceğiz İnşallah. Allah-u Teala bu derslerimizi hayırlı eylesin, rızasına muvafık eylesin, insanlara faydalı kılsın inşallah. Sizler de bu dersleri inşallah dinlediğiniz kadar e, kardeşlerimize e, paylaşıyorsunuzdur inşallah, tavsiye ediyorsunuzdur. Bunun faydası olacak sizler için, sevap kazanırsınız inşallah oturduğunuz yerden. Biz de zaten gözümüzü ona dikmişiz. Allah'ın rızası, dinine hizmet, insanlara hizmet. Her neyse değerli kardeşlerim, biz içimizden besmelemizi, hamdelemizi, salvelemizi çektik. Hemen dersimize başlayalım İnşallah. E, tabi devlet ve devletlerle alakalı hukuk, şimdi ona kamu hukuku diyorlar daha çok. Bizde kamu hukuku deyince anayasa akla gelir. Yürütme, yasama, yargı gibi erklerin birbirlerine karşı bağımsızlığı son zamanlarda konuşuluyor. Ee, İslam'da bambaşka bir sistem, başka bambaşka bir nizam var. Temelinde Allah'a iman ve ahirete iman olduğu için her Müslümanda Allah korkusu, sorumluluk duygusu, ahirette yeniden dirilecek ve hesap vereceğim imanı her şeyin başında gelir. İnsanların helala harama dikkat etmesi, kanunlara uyması, sorumluluklarının bilincinde olarak yerine getirmesi ve hukuksuzluktan, zulümden kaçınmasının temel esası budur. Bizde anayasa ve devletler hukukunun az istenme sebeplerinden bir tanesi de maalesef dört halifeden sonra erken dönemde Emeviler zamanında hilafet rejiminin saltanata dönüşmesi, veliahtlık sisteminin getirilmesiydi. İslam'da asıl olan emaneti ehline vermektir.
ehil olan insanı iş başına getirmektir. Gerek Kur'an-ı Kerim'de İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah emanetleri ehline vermenizi size emreder ayeti ki devlet en büyük emanet, hukuk, yargı ve millete hizmet en büyük emanetlerdendir. Sevgili Peygamberimizin bir görev verirken isteyeni değil, layık olanı seçerek vermesi bizler için örnektir. Dikkat buyurursanız Peygamberimizden sonra gelen Ebu Bekir Efendimiz Peygamberimizin de kan bağı yoktu. Her ne kadar kayınbabası olsa da akrabası değildi. Ondan sonra gelen Ömer de Ebu Bekir Efendimizin kan bağıyla bir akrabası değildi. Dostluk vardı ama liyakatine güvendiği için onu tavsiye etmişti. Ondan sonra gelen Hazreti Osman, Hazreti Ali de birbirleriyle kan bağları yoktu. Ayrı kabilelerden insanlardı. Biz de devlet başkanı ve onun atadığı insanların ehliyetine bakılır, görevi yerine getirecek akıl, ilim ve sağlık şartları göz önüne alınır. Ama bu konu ahval-i şahsiye gibi, yani özel hukuk gibi derinden incelenememiştir. Bunun sebebi de maalesef erken dönem sayılan bir yerde hilafetin saltanata dönüşmesi. Fakat o zaman da alimlerimiz, müçtehitlerimiz az da olsa bu konu üzerinde çalışmışlar. Bizde çok Ahkam-ı Sultaniye adıyla kitaplar yazılmıştır. Diyanet'in İslam Ansiklopedisine bir bakın, Ahkam-ı Sultaniye maddesine kaç tane bu konuda kitap görürsünüz. İmam Muhammed'in, İmam-ı Azam'ın talebesi, İmam Muhammed büyük müçtehidimizin siyerle alakalı kitapları, yine Ebu Yusuf'un haraç başta olmak üzere kaza ile, imaret ile alakalı kitapları hep bize bu bilgileri verir. Değerli kardeşlerim, iftihar edeceğimiz bir şey var. Elhamdülillah, yeryüzünün ilk yazılı anayasasını Müslümanlar ortaya koymuşlar ve uygulamışlardır. Bizim tarihimizde ilk anayasa çalışması, sevgili Peygamberimizin, Efendimizin aleyhissalatü vesselam Mekke'den Medine'ye hicret buyurduklarında orada yaşayan kabilelerle yaptığı anlaşmalardır. Malum orada Müslümanlar var, İslam'ı kabul etmişler ve Peygamberimizi davet etmişler. Ama bununla beraber müşrik Araplar da var ve üç büyük oymak halinde Yahudiler var. Beni Kaynuka, Beni Kurayza, Beni Nadır. Kaynuka oğulları, Kurayza oğulları, Nadır oğulları da diyebiliriz Türkçeleştirirsek. Peygamberimiz hemen oturdu. Bunlar Müslüman olmasa bile Medine'de bir devlet kuruyor ve bunun gerek iç düzeni gerek dışarıya karşı korunmasını oturup anlaştılar. Yazılı belge yaptılar bu konuda.
Bu anlaşma elhamdülillah yazılı olduğu için zamanımıza kadar da gelmiştir. Dünyanın ilk yazılı anayasasıdır. Ondan evvel bir kısım sözleşmeler varsa da böyle yazıya geçmemiştir. Bu konuda Allah rahmet eylesin Muhammed Hamidullah Üstadımızın çok büyük çalışmaları var. Hem yazmış olduğu o muhteşem siyer kitabı İslam Peygamberinde hem de müstakil olarak siyasi vesikaları topladığı eserlerinde bu anayasayı da incelemiş. Sonra bir kısım alimlerimiz bunun üzerinde özel kitaplar yazmış, çalışmalarda bulunmuşlardır. Değerli kardeşlerim, İslam Anayasası öyle bugünkü bizim gördüğümüz anayasalar gibi çok uzun da değildir. Anayasa zaten yasaların anasını, yani devleti toplumu yönetecek temel ilkeleri ortaya koyar. Ayrıntılar kanunlardadır. Bizim Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan elimize ulaşan bu İslam Anayasası şöyle bir toplayacak olursanız elli maddeye sıkıştırılabilir. elli maddede özetlenebilir. Onu biraz uzun gösteren kabilelerin tek tek isimlerinin sayılmasıdır. Bu metinle Müslümanlar fiilen devletlerini kurmuş oluyorlardı. Malum Mekke'de Müslümanların bir devleti yok. Aslında müşriklerin de bir devleti yoktu. Mekke ilginç bir yer. Kabile reisleri toplanıyorlar. Efendim e, böyle hemen e, Mekke, Kabe'nin yanında Darun Nedve'de sorunlarını orada çözmeye çalışıyorlardı. Bizim bildiğimiz manada Mekke'de <clears throat> işte bir devlet başkanı, bir hazinesi, bir ordusu, bir mahkemesi, yargısı olan bir devlet yoktu yani. Dolayısıyla İslam'da devlet ilişkileri incelenirken bazı kardeşlerimizin bazı olayları örnek göstererek Peygamberimizin işte onlara devlete yanaşmadı şeklinde bazı ifadeleri var. Detaylara girmek istemiyorum. Aslında Mekke'de öyle ciddi bir devlet yok. Çünkü Mekke öyle e, çok yaşanacak bir yer değil Kabe olmasa. İnsanların saygısı, hürmeti ve varlığı Kabe sayesinde orada. Yoksa kum yani çöl, mümbit arazisi yok, nehirleri yok. Ee, aşağıda fırtınalar kopuyor Yemen taraflarında. Yukarıda Suriye, Mısır'da fırtınalar kopuyor. Bizans İmparatorluğu, efendim Pars, Fer, Farisiler birbirlerini yiyorlar, işgal ediyorlar efendim. Ama buralarda kimse yok. Niye? Nesini sömürecekler ki yani?
Peygamberimiz Medine'ye geldiği zaman kendisi hemen harekete geçerek böyle bir anlaşma yaptı ve otomatikmen kurduğu devletin başkanı oldu. Bu sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bugün dikkatle örnek alacağımız bir hususudur. Bu yazılan anayasaya göre değerli kardeşlerim, Müslümanlar, gayrimüslimler yani müşrik Araplar ve Yahudiler aynı topraklarda herkes kendi dininde özgür, hukukunda özgür yaşayacaklar. Gayrimüslimler dini ve hukuki muhtariyete sahiptirler. Anlaşmazlıkları kendi aralarında çözecekler. Kendi yargıları, kendi kanunları, kendi mahkemeleri var. Ama kendi aralarında çözemezlerse, dışarıya taşacak bir mesele çıkmışsa, o zaman Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a konuyu getirecekler, o çözecektir. Kendi aralarında muhtar olan bu kesimler Medine'yi müşterek savunmak borcundadırlar. Dışarıdan bir saldırı geldiğinde Müslümanlar, Yahudiler ve müşrik Araplar, Yesribli, Medine'nin adı Yesrib'ti o zaman. Peygamberimiz geldiğinden dolayı Medine-i Münevvere denildi. Sonra Münevveresi de uzun kaçtığı için Medine denildi. Biz de bugün Medine diyoruz. Evet, dışarıya karşı müşterek savunacaktı bu, bu topraklar yani. İslam devletinde belli bir ırk, belli bir soy, boy veya belli bir dil esası yoktur. İslam ilkeleri üzerine devlet inşa edilir. Burada <clears throat> devletin temeli İslam'dır. Devletin vazifesi İslam'ı hayata hakim kılmaktır. İslam'ın kanunlarını icra etmektir, gerçekleştirmektir. İslam'ın insan, aile, toplumun götürmek istediği bir amaç vardır, istikamet vardır. Onu gerçekleştirmektir. Müslümanlar tek millettir. İslam Anayasası'na göre. Yani orada bütün milletler olur, Türkler olur, Kürtler olur, Araplar olur, Acemler olur vesaire. Ama Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridir. Birbirlerinden karşılıklı sorumludurlar ve tek bir millettirler. Onun menfaat ve maslahatını korumak da devletin görevidir. Bu devletin görevini yapma konusunda bütün Müslümanlar devletin yardımcısıdırlar.
Yargı her ne kadar Peygamberimizin döneminde ve halifeler döneminde yürütmeden bağımsız değilse de yargıya yürütme karışmazdı prensip olarak. Dolayısıyla bizim bugün yargı erki ile yürütme erkinin birbirinden ayrılmış olması çok da yadırgamıyoruz. Hatta görüyorsunuz ki bütün bütün ayırmak da mümkün değil. Bugün hangi siyasi partiye bir ceza verecek olsanız parti ve taraftarları bangır bangır bu siyasi bir karardır, devlet işte yürütme yargıya müdahale ediyor, hakimleri, savcıları etken altına alıyor diye bangır bangır bağırıyorlar. Halbuki önemli olan yargıç, savcı, hakim yetiştireceksin ki hukuka bağlı kalacak ve devlet başkanı bile olsa kendisine kanunsuz bir iş teklifinde reddedebilecek. Bu karakterde yetişebilmesi için insanın her şeyin üstünde Cenab-ı Allah'a iman etmesi, öldükten sonra dirildiğinde bu hayatın hesabını vereceğine iman etmesi lazım. Eğer bu olmazsa görüyoruz ki bu dünyada işte demokrasi, insan hakları falan diye bize her şeyin başı menfaat oluyor. Partilerin kurulması, iktidarların ele geçirilmesi, bakanlıkların atanması, bürokratlar vesaire, bunların arkasında nasıl bir kısım sermaye sahibi, para sahibi, karanlık güçler, ekonomiyi elinde tutan güçlerin olduğunu biliyoruz. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Değerli kardeşlerim, İslam mahkemesi vardır ve İslam kanunları vardır. Yargılanmadan kimse cezalanmaz. Her şeyden evvel İslam Anayasası bu ülkeyi getirmiştir. Herkes suçu sabit olmadığı sürece suçsuzdur. Bir suç isnat edilen adam, bir, önce o suçun kanun olarak yazılı olması lazım. İki, yargılanması lazım ve suçun sabit olması lazım. Mahkeme kararıyla. O yüzden kanunsuz suç olmaz ilkesi baştan belli İslam Anayasasında vardır. Beraat-ı zimmet asıldır. Suçsuzluk karinesi diyorlar şimdi. Herkes suçsuzdur. Ta ki suçlu olduğu ispat edilinceye kadar. Bugün modern hukuklarda devlet başkanlığı birçok konularda sorumsuz tutmuşlardır ama İslam bunu kabul etmiyor. İslam Anayasası'na göre devlet başkanı da diğer vatandaşlar gibi hukuk önünde sorumludur. Yargı ona da çalışır, o da cezayı alır. Devlet başkanı demişken onu da söyleyelim. Devlet başkanı kim olabilir? Devlet başkanı akıllı, e, Deli malum, söylemeye gerek yok. Bilgili, devleti yönetecek kadar hiç olmazsa. Yani müçtehit seviyesinde bir allame olması şart değil. Çünkü birçok konuları kendi uzmanlarına e, yönettirecek, bakanlıklar atayacak, üst düzey bürokratlar, memurlar atayacak. Bütün onların bilgilerini bir kişinin bilmesi mümkün değil ama genel manada bir İslami bilgisi olacak ve bu insanlara koordine edecek bir bilgisi olacak, bilgili olacak. Ve bütün bu işlerini yapabilecek kadar da sağlıklı olacak. Yani el ayağı tutar, gözü görür olacak. <laughs> Bunlar mecazi konuşuyoruz. Ve erkek olacak. Bazıları bu erkek olma şartını tavsiye olarak kabul etmişlerdir. Evet, Peygamberimiz erkek olmayı yöneticilerin, yöneticisi kadın olan milletlerin helak olacağına dair hadis-i şerifleri vardır. Bu ille bir zorlama değildir, bir tavsiyedir diyenler var ise de biz diyoruz ki Peygamberimizin tavsiyesini dinleyemeyecek de kimi dinleyeceğiz Allah aşkına? Yani erkek olması da e, bir e, devlet başkanlığı şartlarındandır. Devleti halife yönetir. Halife devlet başkanıdır. Şimdi bazıları halifeye karşı bir gıcıklık kapıyorlar. Çünkü bize yüz senedir halife gibi, hilafet gibi, şeriat gibi efendim bazı kavramları, İslami kavramları çirkin gösterdiler İslam düşmanları. Bunun eğitimini bilerek vermediler. Eğitimini vermedikleri gibi aleyhte de eğitim verdiler. Halbuki halife demek devlet başkanı demektir. Siz devlet başkanınıza şimdi Reis-i Cumhur diyorsunuz, vazgeçtiniz ondan. Cumhurbaşkanı diyorsunuz. Şimdi de ondan da vazgeçtiniz, başkan diyorsunuz. E Müslümanlar da başkan diyebilir, hiç sıkıntısı yok. Reis-i Cumhur da diyebilir, hiç sıkıntısı yok. Emirül Müminin demişler, hiç sıkıntı yok. Efendim halife de derler, onun da sıkıntısı yok yani. Sıkıntı yok. Önemli olan devlet başkanıdır. Ancak dilerse yetkililerin bir kısmını e, bakanlıklara ve kurumlara dağıtabilir, yetkisini verebilir. Tabi değerli kardeşlerim, devlet gibi büyük bir organizeyi ve bir milletin idaresini bir kişinin her şeyi mümkün değil. Mecburen bir kısım yardımcılar, memurlar atayacaktır kendisine. Bu devlet başkanı herkes gibi hukuka bağlı kalacaktır. Eğer hukuka bağlı kalmazsa azledilir.
İşte bu çok önemli bir konudur. Bu azli kim yapacak meselesi bizim hukukumuzda da geniş geniş tartışılmıştır. Bunu anayasaya bağlamak lazım. Bu azlin e, onu seçenler yaparlar. Burada tabi esas olan çoğunluktur. Çünkü koca bir milletin aynı görüşte olması mümkün değil. Çoğunluk esastır. Yargı mahkemeler aracılığıyla olur. Mahkemelerin dışındaki bir kısım hakemler şeklinde yargılar olabilir. Mesela işte mahalledesiniz, Müslümanların arasında bir anlaşmazlık çıktı. Giderler camiye. Mahallenin imamı hoca efendidir. İslam hukukunu, fıkhı bilen bir insandır. Ona meseleyi hallederler. O orada çözer. Yani mahkemeyi meşgul etmelerine gerek yok. Veya mahallede bir e, aklı başında insan vardır, sevilen, sayılan büyüğü vardır, gider. Meseleyi orada çözerler, sorun yok. Ama bu çözüm malum devlet eliyle olmadıkça yaptırıcı güç olmaz. Yani hoca işte müftülüğe gidersiniz, iki kişi şeriata buyurun derler. Şeriata buyurun denildiği zaman gitmek lazım. Anlatırsınız. Sen haklısın, sen haksızsın der. O kadar. Ama burada müftünün, imamın, e, hakemin yaptırıcı gücü yok. Ama mahkemenin var. Mahkemenin arkasında devlet var. Bu farkı gözden geçirilmiyor. Müslümanlar da kendi kanunlarına, şeriatlarına iman ettikleri için arkada bir devlet gücü olsa da olmasa da herkes helal yemek ister, zulmetmekten kaçınır. Dolayısıyla bunları kabul eder. İslam'da adalet önemlidir ve mahkemeye o kadar çok da iş düşmeden meseleler çoğu zaman mahallede bile halledilir yani. Devlet ve milleti yıkacak, feste ve fesada sebep olacak e, bir kısım e, fikirler ve fiillere elbette ki devlet izin vermez. Onun dışında temel insan hakları geçerlidir. İslam'a aykırı olmadıkça, topluma zarar, devlete zarar vermedikçe. Değerli kardeşlerim, bugün bir İslam devleti kurulduğunda bu temel ilkeleri gerçekleştirecek bir anayasa yapmak öyle çok da zor bir şey değildir. Müslümanlar taslak anayasalar yapmışlardır da biz de kitaplarımızda bazı örnekler sunmuştuk. İslam'da Devlet ve Siyaset kitabımızda özellikle ee, zor bir mesele değil. Ee, Allah'ın izniyle siz e, toplum olarak İslamlaşıp İslam devletini hak etmeye bakalım inşallah. Ee, İslam devletinin anayasasını veya yasalarını kullanmak öyle zor bir şey değil. Bugün elimizde öyle fıkıh kitapları var ki, işte İslam hukuku kodifike edilmemiş, yani kanun maddeleri halinde sunulmamış diye itiraz etmişlerdi Osmanlı'nın sonuna doğru. Ne var bunda dedi Ahmet Cevdet Paşa, hemen bir komisyon kurdular. Ortaya mecelle çıktı, aile kararnamesi çıktı. Giderek devletin bütün kanunları böyle kodifike, yani kanunlaştırılacaktı. Bu çok kolay. Alimlerimiz bunu çok yaparlar. Önemli olan Müslümanların dine sahip çıkarak, yaşayarak sahip çıkarak kendi toplumlarını inşa edip kendi devletlerini kurmalarıdır. Allah muvaffak eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.